Şimdi ise süreçli yapılardan devam edeceğiz. Peki nasıl ilerleyecektik? Ya tablodan ilerleyecektik. Tablomuzu şöyle zaman tablosu olarak tekrar bir çizelim. E, başlangıç noktamız artık alfa olarak nitelendirdiğimiz nokta, yani karınca Z olarak nitelendirdiğimiz nokta. Zaman tablomuz bir hamle, bir paralel ne yaptı? İleriye kaydı. Peki bu ifadenin içinde neyimiz var? E, am is are, have has been, was were, had been dediğimiz ifadelerimizin yerine am is are verb üç, have has been verb üç, was were verb üç, had been verb üç dediğimiz ifadelerimiz geldi. Hani do does olarak nitelendirdiğimiz yapımız yoktu. Onun yerine de karşımıza ne gelmişti? Am is are verb üç. Yani şu ana kadar hep aktif tablonun içinde verb eşittir to be verb üç ise to be ise ilerledik. Pasif tablomuzun içinde ise alfa noktasında e o zaman verb eşittir to be verb üç ise dedik. O zaman fiil gördüğümüz yere ne ekliyoruz? Be verb üç. Hani daha önceki videolarımızda dediğimiz gibi ya tablonun kendisinden ilerleyeceksiniz, ya formülden ilerleyeceksiniz, ya da cümlenin içeriğinden ilerleyeceksiniz. Peki e, o zaman elimizde neyimiz var? Bu sefer nitelendirdiğimiz ifadelerimiz ing olarak nitelendirdiğimiz yapılarımız. Yani elimizde bir neyimiz vardı? Am is are artı verb ing. Hani cümlemizin içindeki süreçlerimizi veriyordu. Geçmiş yapıda bu ifadelerimiz bizim karşımıza ne olarak geliyordu? Was were artı verb ing. Yani elimizdeki ifadeler ıyor dediğimiz ifadelerimizde. Iyor, ıyordu dediğimiz ifadelerimizde. O zaman fiil gördüğümüz yere ne ekliyoruz? Be verb üç. Fiil gördüğümüz yere be verb üç yapısını ekledik. Peki bu yapının içinde artık ıyor dediğimiz ifade ılıyor, anıyor, ülüyor dediğimiz yapılara dönüştü. O zaman şimdi direkt formülasyonlarımızı bir yazalım. Tablomuzda yukarıda görüntü olarak kalsın. Sonra da cümlenin içinde ilerleyelim. O zaman elimizdeki formülasyonumuz ne? Am is are verb ing. Pasife dönüştüğü zaman karşımızda fiil gördüğümüz yere neyi ekledik? Be verb üçü. Artık gelen yapımız am is are verb ing ifadesinin yerine am is are be verb üç şeklinde. Yani ıl, ılıyor. Burası ıyor dediğimiz yapıydı. E, was were dediğimiz ifademizde karşımıza gelen yapımız neyimiz? Was were artı verb ing. E bu nereye dönüştü? Karşımızda was were, tekrar yazdık. Was were, verb ing'nin yerine was were being verb üç. Yani ıyordu ifademiz nereye dönüştü? Ilıyordu. Iyordu dediğimiz ifademiz ılıyordu. Peki elimizde eğer ne var ise have has been, have Has been ing var ise have has been ing yapımızda fiil gördüğümüz yere neyi ekleyemiyoruz? Have has been, have has been verb ing, arkasına neyi ekleyeceğiz? Be verb üç. Hani bu dil rain is raining diye ardı ardına sesleş ifadeleri kullanamıyordu. Hani ben ısrarla verb ing yapılarını kendi içinde ikiye ayırmıştım. Bunlardan bir tanesi neydi? Gelenek olarak nitelendirdiğimiz ifadelerimizdi. Diğeri karşımıza ne olarak gelmişti? Belirsiz alışkanlık olarak gelmişti. E o zaman pasif yapılara gittiğimiz zaman karşımızda şöyle bir ifade olacak. Have has been being, üçüncü ifadenin de be olduğunu varsaysanıza olamayacağı için yani karınca Z'nin geleneği ne kadar olabilir? Ya da alışkanlığı ne kadar olabilir? Dolayısıyla bu yapılarda karşımıza ikili ifade gelecek. Eğer bizim için yani gelenek dediğimiz ifadelerde sonuçlar ön plandaysa işte o zaman karşımızda en yakın kalıp have has been verb üç, eğer süreçler bizim için ön plandaysa işte o zaman karşımıza ne gelecek? Am is are being verb üç olarak nitelendirdiğimiz ifade. O zaman ne yapalım? Şuraya ekleyelim. Have has been ing olarak nitelendirdiğimiz yapılar neymiş? Pasifleri yokmuş. Burada karşımıza ikili yapı geliyormuş. Ya bir sonuca ya da bir neye? Sürece. Süreç ise am is are being verb üç, sonuç ise have has been verb üç. İlk önce biz am is are ing ile was were ing'yi kullanalım. Am is are being verb üç, was were being verb üç olarak bir sonraki sayfada have has been ile have has been ing ile had been ing yapısına bakarız. İngilizce bütün dünyada konuşuluyordur. Ne konuşuluyor? İngilizce. İngilizceyi aldık cümlenin sonuna. English, U harfi is, ıyor dediğimiz ifade ing'miz, ul dediğimiz ifademiz cümlemizin içindeki pasif kalıbımız, be verb üç, konuşmanın karşılığı speak. Hemen birleştirelim. Be ile ing'yi birleştirdik. Karşımıza being. Speak ile üçü birleştirdik. Karşımıza ne geldi? Speak birinci hali, spoke ikinci hali, spoken üçüncü hali. Yazalım. English is being spoken. Nerede? All over world.
Pasta servis ediliyordur. Ne zaman? Şu anda aldım cümlenin sonuna. Cake, U harfi is, ıyor, ing, ıl olarak nitelendirdiğim ifade cümlenin içindeki be verb üç, servis etmek, servis, served olarak dönüştüreceğim. Birleştirdiğim zaman. Cake is, cake is being served. Kule inşa ediliyordur. Ne? Kule. Başlangıç noktası, şuraya bir dur ekledim. Özneyle fiili tutturabilmek için. Hani üçüncü tekil yapıydı da eklememiz gerekiyordu. Türkçe'de kullanmıyorduk ama <laughs> olduğunu varsayıyorduk ya. Hemen yazalım. Tower, U harfi is, ıyor, ing, il dediğimiz ifade cümlemizin içindeki pasif yapımız be verb üç. E, inşa etmek build veya construct. Şimdi build yazalım, aşağı constructor'ı da ekleriz. O zaman tower is being constructed. Pasta gönderiliyordur. Ne gönderiliyor? Pasta. Aldık cümlenin sonuna cake teslim ediliyor olarak kullanacağım. Is, ıyor, ing, il takısı, be verb üç, göndermek send. E birleştirdim. Send, send, send. Cake is being sent. T ile. Peki çalışmalara başlanılıyor. Dur. Ne? Çalışmalar. Ra demeyelim de çalışmalar. Works. Works. U harfi R. Iyor, ing. Il takısı cümlemin içindeki be verb üçün başlamak start. Works. Works are being started.